Köken ve soyacı. Şabankara kabilesi, kökenlerini efsanevi İran Kralı Manuçehr'e kadar götürür. Manuçehr, İran'ın tarih sahnesinde önemli bir figür olarak kabul edilir ve kabileden gelenler bu soyacıyla gurur duyarlar. Kabile, I C şehri merkezde altı farklı bölgeye ayrılıyordu: Zark, Dıbabavn, Burkutumhayra, Nayz, Kurmenzdir ve Dagdört. Ayrıca, çeşitli alt bölümler olan Ismıl, R M N, Karzu, Mast ve Şakn gibi gruplar şeklinde de örgütlenmişlerdi. Bu alt bölümler, genellikle çoban ve savaşçı kimlikleriyle tanınırlardı. Tarih boyunca rolü. Şabankara kabilesi, tarih boyunca farklı dönemlerde önemli roller üstlendi. Mir Fedlu, başlangıçta Büveyhilere bağlı bir komutan olarak hizmet etti, ancak sonradan isyan ederek bölgedeki liderliği ele geçirdi. Özellikle Selçuklu hükümetiyle yaşanan çatışmalar, Mir Fedlu'nun liderliği altında gerçekleşti. Ancak Selçukluların baskısı ve Mir Fedlu'nun idamıyla bu liderin hikayesi sona erdi. Mir Fedlu'nun ardından Şabankara kabilesi çeşitli olaylarla şekillendi. Moğol hükümdarı Hülagu'nun müdahalesi ve misafirler tarafından gerçekleştirilen yıkım, kabilenin tarihini şekillendiren önemli olaylar arasında yer aldı. Ancak bu zorlu dönemlere rağmen, kabileden gelen bazı soyadları günümüze kadar varlığını sürdürmeyi başardı. Mir Fedlu ve liderlik dönemi. Mir Fedlu, Şabankara kabilesinin liderlerinden biriydi ve onun liderlik dönemi, kabilenin tarihinde önemli bir noktayı işaret eder. Fedlu, başlangıçta Büveyhilerin hizmetinde bir komutan olarak görev yapıyordu. Ancak zamanla, bölgedeki siyasi ve toplumsal değişimlere karşı duruşunu netleştirerek isyan etti ve kısa sürede kabile üyelerinin lideri haline geldi. Fedlu'nun liderlik dönemi, Şabankara kabilesini Selçuklu hükümetine karşı direnişiyle tanınır hale getirdi. Fedlu, kabile üyelerini bir araya getirerek güçlü bir direniş örgütledi. Bu dönemde kabile, çeşitli savaşlara katılarak güçlü bir savunma mekanizması oluşturdu ve bölgedeki dengeyi etkiledi. Ancak Fedlu'nun liderliği, Selçukluların yoğun baskısı altında sürdürülemedi. Sonunda yakalanıp idam edildi ve liderlik pozisyonu boşaldı. Fedlu'nun ölümü, kabileyi zorlu bir döneme soktu ve kabile üyeleri yeni liderlik için bir süre mücadele etti. Moğol hükümdarı Hülagu'nun müdahalesi. Şabankara kabilesinin tarihindeki önemli dönemlerden biri de Moğol hükümdarı Hülagu'nun müdahalesidir. on üçüncü yüzyılın ortalarında Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesiyle Hülagu İran'a doğru ilerlemeye başladı. Bu ilerleme sırasında Şabankara kabilesi de etkilendi. Hülagu'nun ordusu İran'ı istila ettiğinde Şabankara kabilesinin yaşadığı bölgelerde bu istilanın etkisi altında kaldı. Moğollar sert ve acımasız bir şekilde hükmettiler, bu da kabilenin yaşamını derinden etkiledi.
Moğol istilası, kabileyi zorlu bir döneme soktu ve kabile üyeleri için birçok zorluk ve tehlike anlamına geldi. İstila sırasında Şabankara kabilesi, Moğol İmparatorluğu'nun hükümetine boyun eğmek zorunda kaldı. Moğol yönetimi altında, kabile üyeleri vergi ödemeye ve askeri hizmetlere katılmaya zorlandı. Bu durum, kabileyi geleneksel yaşam biçimlerini terk etmeye ve yeni düzenlemelere uymaya zorladı. Moğol istilası, kabile üyeleri arasında korku ve endişeye neden oldu. Moğol ordusunun sert tavrı ve acımasız yöntemleri, kabile üyelerinin günlük yaşamlarını olumsuz etkiledi. Tarım, hayvancılık ve diğer ekonomik faaliyetler bozuldu, böylece kabileden geleneksel geçim kaynakları da azaldı. Ancak zamanla, kabileden gelen bazı liderler Moğol yönetimiyle işbirliği yaparak kabileyi daha iyi bir konuma getirmeye çalıştılar. Bu liderler, kabile üyelerini Moğol hükümetine hizmet etmeye teşvik ettiler ve böylece kabileyi daha fazla zorluktan korumaya çalıştılar. Moğol istilası, Şabankara kabilesinin tarihindeki önemli bir dönüm noktası olarak kalır. Bu dönem, kabileyi hem acımasızlığın hem de dayanışmanın bir örneği olarak şekillendirdi. Moğol hükümetine karşı verilen mücadele, kabilenin dayanıklılığını ve birlik ruhunu vurgulamıştır. Günümüzdeki varlık, Kirmanşah eyaletinde Şabankara. Günümüzde Şabankara kabilesinin varlığı Kirmanşah eyaletinde devam etmektedir. Bu bölgede yaşayan kabileyi anımsatan pek çok sembol, gelenek ve iz bulunmaktadır. Kabile üyeleri, geleneksel yaşam tarzlarını sürdürmeye ve kültürel miraslarını gelecek nesillere aktarmaya devam etmektedir. Kirmanşah eyaletindeki Şabankara kabilesi, sadece tarihi bir varlığa sahip olmakla kalmaz, aynı zamanda bölgesel kültüre de katkıda bulunur. Geleneksel el sanatları, müzik, dans ve yemekler, kabileyi bu alanda önemli kılar. Ayrıca, kabile üyeleri, topluluk içinde dayanışmayı ve birlikte yaşamayı sürdürürler. Ebu Tahir İbn Muhammed ve Hezaresbiler Hanedanı. Şabankara kabilesinin tarihinde parlak bir sayfa, Ebu Tahir İbn Muhammed liderliğindeki Hezaresbiler Hanedanı'nın kuruluşuyla açıldı. Ebu Tahir, on ikinci yüzyılda yaşadı ve Şabankara kabilesinin soyundan geldiği kabul edilir. Bu dönemde Ebu Tahir, Kirmanşah bölgesinde etkili bir lider olarak ortaya çıktı ve Hezaresbiler Hanedanı'nı kurarak bölgeye hükmetmeye başladı. Hezaresbiler Hanedanı, zaman içinde Kirmanşah bölgesinde önemli bir siyasi güç haline geldi. Ebu Tahir'in liderliği altında hanedan, bölgedeki diğer güçlerle çeşitli ilişkiler kurdu ve bölge üzerinde etkili bir kontrol sağladı. Hanedan, aynı zamanda kültürel ve ekonomik alanlarda da önemli katkılarda bulundu. Ebu Tahir, liderlik yetenekleri ve stratejik görüşü sayesinde Hezaresbiler Hanedanı'nı güçlendirdi.
Kabile üyelerinin desteğini arkasına alan Ebu Tahir, Kirmanşah bölgesinde kendi hükümetini kurdu ve bağımsız bir siyasi otorite oluşturdu. Bu liderlik, kabileyi çeşitli zorluklarla başa çıkmada etkili hale getirdi. Hanedanın etkisi, sadece siyasi alanda değil, aynı zamanda kültürel ve ekonomik alanlarda da görüldü. Hezaresbiler Hanedanı, bölgedeki sanat, edebiyat ve el sanatlarına destek vererek kültürel zenginliği artırdı. Aynı zamanda ticaret ve tarım alanlarında da atılımlar yaparak bölgenin ekonomisine katkı sağladı. Hezaresbiler Hanedanı'nın önemi, bölgedeki istikrarı ve gelişimi desteklemesinden kaynaklanıyordu. Hanedanın liderliği altında, Kirmanşah bölgesi bir merkez haline geldi ve kültürel açıdan zengin bir yaşam alanı oluştu. Bu dönemdeki başarılar, Hezaresbiler Hanedanı'nın ve Ebu Tahir'in liderliğinin önemini vurgular. Sonuç olarak, Ebu Tahir İbn Muhammed liderliğindeki Hezaresbiler Hanedanı, Şabankara kabilesinin tarihinde parlak bir dönemi temsil eder. Siyasi, kültürel ve ekonomik açılardan bölgeye katkı sağlayan hanedan, kabile üyeleri için bir gurur kaynağı olarak kalmıştır. Kültürel ve etnik kimlik tartışmaları. Şabankara kabilesinin kökenleri ve etnik kimliği konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Bazı tarihçiler ve araştırmacılar, kabileyi etnik olarak Kürt olarak değerlendirirken, bazıları ise bu görüşü sorgulamaktadır. Kabile üyeleri genellikle kendilerini Kürt olarak tanımlarlar, ancak bazı araştırmacılar Şabankara'nın aslında Kürt teriminin İran göçebe toplulukları için genel bir tanım olduğunu ve etnik bir anlam taşımadığını savunur. Bu tartışmaların arkasında, tarih boyunca farklı kültürler ve topluluklar arasında oluşan etkileşimler yatar. Şabankara kabilesi, İran'ın zengin etnik mozaikinde önemli bir yer tutar ve bu tartışmalar, kabilenin çok katmanlı kimliğini anlamaya yönelik çabaların bir yansımasıdır. Şabankara'nın dil ve gelenekleri. Şabankara kabilesi, kendi dilini ve geleneklerini korumaya büyük önem verir. Geleneksel dillerini günümüze taşıyan kabileyi, kabile üyelerinin günlük yaşamlarında hala konuştukları bu özel dil ayırt eder. Kabileyi bir arada tutan ve kültürel kimliğini sürdüren önemli bir unsurdur. Gelenekler de kabileyi diğer topluluklardan ayıran bir özelliktir. Şabankara gelenekleri, geçmişten günümüze aktarılan ritüeller, kutlamalar, danslar ve el sanatlarıyla şekillenmiştir. Bu gelenekler, kabilenin birlik ve dayanışmasını güçlendirirken, aynı zamanda kültürel miraslarını gelecek nesillere aktarmayı amaçlar. Kabilenin göçebe yaşam tarzı. Şabankara kabilesi tarih boyunca genellikle göçebe bir yaşam tarzı benimsemiştir. Çoğunlukla hayvancılık ve tarımla uğraşan kabile üyeleri, mevsimsel olarak farklı bölgelere göç ederlerdi. Bu göçebe yaşam tarzı, kabile üyelerinin doğaya uyumlu bir şekilde yaşamını sürdürmelerini sağlamıştır.
Göçebe yaşam tarzı, kabile üyelerinin dayanıklılığını ve adaptasyon yeteneklerini geliştirmiş, aynı zamanda farklı bölgelerdeki kültürel etkileşimlere açık olmalarını sağlamıştır. Bu yaşam tarzı, Şabankara kabilesinin tarihindeki önemli bir özelliktir. Şabankara'nın sanat ve el sanatları. Şabankara kabilesi, sanat ve el sanatları alanında da kendine özgü eserler üretir. El dokuması kumaşlar, halılar, döşemelikler ve diğer el işçiliği ürünleri, kabile üyelerinin yaratıcılığını ve zanaat yeteneklerini yansıtır. Renkli desenler ve özgün motifler, bu eserlere özgünlük kazandırır. Kabile üyeleri aynı zamanda geleneksel müzik enstrümanları ve danslarıyla da tanınır. Müzik ve dans, kabile içindeki kutlamalar, toplantılar ve özel günlerde önemli bir rol oynar. Bu sanat formları, kabile üyelerinin kimliklerini ifade etmelerine ve birbirleriyle etkileşimde bulunmalarına olanak sağlar. Şabankara'nın müziği ve dansı. Müzik ve dans, Şabankara kabilesinin yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Geleneksel müzik enstrümanları olan davul, zurna, kaval gibi aletler, kabile üyelerinin kutlamalarında ve toplantılarında çalınır. Özel ritimler ve melodiler, kabile üyelerinin coşkusunu yansıtır. Danslar ise kabile üyelerinin duygularını ifade etme ve enerjilerini paylaşma yoludur. Grup dansları, çoğu zaman renkli kostümlerle gerçekleştirilir ve kabile üyeleri arasında bir bağ oluşturur. Müzik ve dans, Şabankara kabilesinin sosyal yaşamının canlı ve enerjik bir yansımasıdır.